Bükrek'ten selamlar. Bugün görev içeriklerinin zenginleştirilmesi için Zeus üzerinden kullanılabilen iki farklı istihbarat kullanımı göstereceğim. Zeus kullanımına yeni başlamış veya bu özellikleri daha önce fark etmemiş arkadaşların görev yapımında işe yarayabileceğini düşünüyorum. İlk olarak A C E istihbarat objelerimiz. Bu şekilde gördüğünüz gibi görev içerisindeki bölgelerde, binalarda vesaire konuşlandırılan A C E istihbarat objeleri Windows aracılığıyla, A C E kullanımı olan, kullanılmış olan Windows aracılığıyla bu şekilde envantere eklenebilir. Envantere eklenen bu dokümanlar haritamızı açtıktan sonra Control Windows, istihbarat eşyaları bu şekilde seçilebilir. Gördüğünüz gibi az önce aldığım doküman içerisinde daha önceden yazdığım yazı mevcut. Hemen diğer dokümanı da çıkaralım. Burada da bir not defteri var. Bu görevler içerisinde birkaç farklı şekilde kullanılabilir. Örnek vermek gerekirse bu şekilde direkt istihbarat içerisine yerleştirilebilir. Koordinatlar eklenebilir görev gidişatını yönlendirmek açısından. Veya görev sonrasında ek bilgi vermek için bu şekilde kısa bir açıklamayla küçük bir kod yazılabilir. Personel bunların fotoğrafını çektikten sonra bunlarla ilgilenecek olan şahsa veya işte unsura bunu gönderip oradan bu belgenin içerisindeki dokümanları ve diğer detayları Discord veya TeamSpeak kanalları üzerinden detaylı bir şekilde geri dönüşünü alabilir. Ek olarak not defterleri üzerinde aktif olarak düzenleme yapılabilen istihbaratlar. Örnek veriyorum. Bu şekilde görev içerisinde not alınması gereken unsurlar bu şekilde yazılarak, bunu kapatalım. Harita üzerinde bir kenarda sürekli durması ve hatırlatıcı olarak e, kullanılması sağlanabilir. Hemen ikincisine geçelim. İkinci istihbarat tipimiz çok ufak bir scriptle beraber çalışıyor. Onu da birazdan göstereceğim. Gördüğünüz gibi evin içerisine girdim. E, bunu bir görev içerisindeymiş gibi düşünebiliriz. Bilgisayarı ara özelliğine tıkladığımda sağ üstte bilgisayar içerisinde çeşitli görseller ve belgeler bulundu ile beraber ufak bir kod var. Az önceki belgelerin içine yerleştirdiğim gibi bir metin var. Bunu da keza personel gelip bu şekilde e, örnek veriyorum. Buradan başka bir yere geçilecekse buradan o ilgili yerle alakalı koordinat e, veya işte biri aranıyorsa eğer çeşitli isimler çıkabilir. Görev gidişatına göre bu şekilde kullanılabilir. Personel bunu ekran görüntüsü alma yöntemiyle kayıt altına alabilir. Şimdi bunların nasıl oluşturulduklarını göstereceğim.
Öncelikle ilk gösterdiğim A C E istihbarat için e, Zeus'ta arama bölümüne istihbarat yazarsanız A C E istihbarat eşyaları olarak görünüyor. Manuel olarak aramadan bulmak için de nesneler, A C E istihbarat eşyaları, burada gördüğünüz üç farklı doküman kullanabilir. Doküman bölümünü alıyorum. Doküman objesini yerleştirdim. Önüme bir yazı bloğu açıldı. Buraya bu bir test yazısıdır yazdım. Ve bu şekilde masanın üzerine koydum. Şu anda hazır. Yani herhangi bir kişi gelip bunu Windows yardımıyla envanterini alıp harita üzerinden açıp kontrol edebilir. Bu kadar basit. İkinci olarak scriptli dediğim kısımda ise objenin Zeus üzerinden yürüt veya init bölümünü açıyoruz. Buraya video açıklamasına göndereceğim ee, kısa scriptimizi yazıyoruz. Buradaki olay şu. Add action'dan sonraki iki tırnak e, işaretinin arasına e, istediğimiz işlev, yani görünür olan, az önce bilgisayarı ara olarak e, benim önümde görünen yazıyı bu kısma yazıyoruz. Hint bölümüne ise çalıştırmak istediğimiz notu yazıyoruz. Yani sağ üstte az önce görüntülediğimiz notu yazıyoruz. Tamamen bu kadar. Tırnak işaretlerinin içinde olduğu ve script'te herhangi başka bir şey silmediğiniz sürece e, çok güzel bir şekilde çalışacaktır. Herhangi bir hatayla karşılaşmayacaksınızdır. E, bu videoyu yapmamın sebebi en başında da belirttiğim gibi e, görev içeriklerinin zenginleştirilmesi için bu, bu tip ufak unsurların gerçekten işe yarayabilecek olması. E, yani bununla alakalı daha detaylı başka e, işlevler, daha detaylı başka scriptler veya harici modlar da kullanılabilir. Ama bunlar e, optimizasyon açısından da en basit, en rahat, en kullanışlı olan iki farklı istihbarat toplama yöntemi. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.